Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi biraz önce e, borsanın gidişatı ile ilgili olması gereken senaryoları sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi de e, sektör bazında hisse senetlerinin grafiklerine, desenlerine, oluşumlarına bakacağız. Formasyon hedefleri varsa bu formasyon hedeflerinin e, teknik göstergeleri kaç T L'lere kadar gidebilir, kaç T L'lere kadar düşebilir? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. E, birinci sektörümüz hangisi olacak? E, ulaştırma sektörü. Bu ulaştırma sektörlerine bakacağız. Bakalım e, ulaştırma sektörü bizim için ne ifade ediyor? Şimdi öncelikle Pegasus'la bir başlayalım. E, Pegasus'un güncel e, oluşumu nasılmış? Evet, yani geçen gün sizlerle paylaşmıştık. Burada güzel bir kırılım gerçekleşti diyebiliriz. Gayet güzel bir oluşumdan bahsediyoruz. Şunu biraz daha inceltelim. Evet. Şurada kırılım gerçekleşmiş. Artık burada bir pullback hareketi yapsa bile dahi teknik gösterge gayet olumlu olduğunu bize söylüyor. Şöyle bir günlüğe aldığımızda da burada kırılımı net bir şekilde görebileceğiz. Bu da bizim için gayet olumlu bir senaryo olarak karşımıza çıkmıştır. Geri çekilmeler elbette ki bu şirkette e, alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Burada zaten ederini hesapladığımızda bin üç yüz bin dört yüzlü rakamlar bizim için temel hedef olarak karşımıza çıkmıştı. Ve şu an burada e, indikatörümüze trendin gücüne baktığımızda şöyle şunu bir çekelim. Evet. Şimdi burada yaklaşık dipten gelen bir hareket var. Bu hareket burayı destekliyor. Gayet güzeldir. Ama altı saatlik grafiğe baktığımızda burada daha farklı şeyler söylememiz. Şöyle bunu bir çekeyim buraya. Evet. Yavaş yavaş tarihi zirvesine geldiğini görebiliyoruz. E, bu da şirketin e, şirkete olan ilginin e, arttığını e, devam ediyor. Yani bakın burada hisse senedi fiyatı e, diplerdeyken şurada e, indikatörümüz, H A P indikatörümüz e, yavaş yavaş tarihi zirvesine gelmiş bulunmaktadır. Elbette buraya çarpıp burada bir yavaşlama söz konusu olabilir. E, bu da yaklaşık e, yedi yüz yetmiş seviyelere takabül ediyor. Bu yedi yüz yetmiş seviyelerini e, de göreceğimizi e, yakın zaman dilimi içerisinde inanıyorum. Aşağı doğru e, düşüşlerde e, burada takip edeceğimiz seviyelerden bir tanesi altı yüz altmış beş e, ve en düşük altı yüz yirmi sekiz seviyesi bizim için inanılmaz alım noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada teknik analiz e, hedefimizde, hatta temel analiz hedefimiz ise de bin üç yüz bin dört yüzlü rakamlar olarak karşımıza çıkacaktır. Burada gayet güzel bir oluşumdan da bahsettiğini söyleyebiliriz. Şimdi T A V Havalimanlarına bakalım. T A V Havalimanlarında da durum nasılmış, buna bir bakmak gerekiyor. Evet, T A V Havalimanlarına baktığımızda şurada hacmi göstermeye çalışmıştım.
O indikatörümüz gelsin. Ay. Elhamdülillah. Bakın burası kırılıyor yavaş yavaş. Şunu geç. Evet. Şöyle gel. Şimdi abi şuna bak. Şu, şu en önemli tüyomuz. Tamam, en önemli, önemli tüyolarımızdan bir tanesi. Şimdi değerli dostlar şunu da kaldır. Ne? Şimdi bakın burada hisse senedi fiyatımız buradan itibariyle e, hatta şuradan itibariyle düşmüş, düşmüş, düşen kanalın içerisinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Burada da şu şekilde bir trend çizersek olacaktır. Evet. Şöyle düşen kanalın içerisinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Ama indikatörün gücüne baktığımızda, yatırımcının ilgisine baktığımızda, takasına baktığımızda burada e, bu tepeden düştüğünden beri adamlar topluyorlar, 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 topluyorlar. Burada da en, e, en nihayetinde şurada artık yavaş yavaş kırılım gerçekleştiğini görebiliyoruz. Şimdi buradaki indikatöre baktığımızda tarihi zirveyi gerçekleştiriyor. Yani yüz kırkları gerçekleştiriyor. Ama hisse senedi fiyatına baktığımızda yüz on dörtleri görebiliyoruz. O yüzden burada artık anlayacağız ki değerli dostlar bu şirket nereye kadar düşerse düşsün e, her seviyesi alım fırsatıdır. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bu şirketi yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi seviyesine kadar görebilme ihtimalimiz yüksektir. Neden bu rakamları söyledim? Çünkü temel analizine baktığımızda da T A V Havalimanları'nın iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz T L'ye kadar gidebilecek bir performansa sahip olduğunu söylemiştik. O yüzden burada takasına baktığımızda, yatırımcı ilgisine baktığımızda yatırımcı ilgisi hisse senedi fiyatını da ciddi seviyelere taşımak istediği için toplamışlar ve buradaki rakamlar kesinlikle alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Aşağı doğru burası elbette kırılması gerekiyor. Kırılmadığı sürece de aşağı doğru eğilimler söz konusu olabilir. Bu tarz hisselerde takip edeceğimiz veri akışları tabii ki sınırlıdır. Neden? Şimdi burada teknik analizine göre baktığımızda yüz iki seviyesi bizim için en ideal alım seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Biraz önce endeks analizini yapmıştım. O endeks analizi teorimiz gerçekleştirirse, yani o yükseliş kanalının içerisine girmediği sürece buradaki şirketlerin de aşağı düşme ihtimali, potansiyeli yüksek olacaktır. Her hissede olduğu gibi. Burada da ne yapmak gerekiyor? Endeksi de takip etmek gerekiyor. Endeks yeni bir kanala geçiş yapar ise buradaki şirketlerin de yeni bir kanala geçiş yapacağını varsayabiliriz. Temel analizini biliyoruz, ederi var ama işte bir de te işin teknik kısmı var. E, işin zaman kısmı var. Zaman kısmı, teknik kısmı da borsanın yeni zirveler görmesi e, sadece bundan ibaret. Öbür türlüsü de zaten yabancılar geliyor. E, Hem hisse senedi tarafında hem de tahvillere geliyor. E, bu sürenin, sürecin devam edeceğini varsayarsak e, buradaki şirketlerin de ciddi seviyelere gidebileceğini düşünebiliriz. Evet, Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları'na da bir baktığımızda burada oluşum gayet güzel. Yavaş yavaş hareketine devam ediyor gibi duruyor. Şimdi burada da yine aynı şekilde trendimizi çizdiğimizde üç aşağı beş yukarı şurada bir görüntü, inanılmaz güzel bir görüntü karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir dedik ki belki şuradaki desteği bile kırılabilme ihtimali var ama henüz kırılmış değil. E, temel analizini biliyoruz. dört yüz elli beş yüzlü rakamlar bizim için eder noktasıdır. E, şirketin şu anki hisse senedinin e, destek noktasına baktığımızda yüz yirmi T L'ler, yüz yirmi T L'nin altında kapanışlar yapmadığı sürece bu şirketin ana hedeflerinden bir tanesi, yani direnç noktası dediğimiz iki yüz altmış yedi T L. iki yüz altmış yedi T L'den sonra da belki burada yine aynı şekilde hareketine devam ettirir. Hatta şuradan evet şöyle gider, çarpar, aşağı doğru gelir, çarpar, yukarı, ondan sonra kırılım gerçekleşebilme ihtimali söz konusu olabilir. Burada da yine ikinci destek noktamız şurada iki yüz otuz seviyesi olacaktır. iki yüz altmış yedi haftalık bazda hacimli bir şekilde kırılım gerçekleştiği an itibariyle birinci kanalımız, yani şuradaki kanal hedefi olarak karşımıza çıkacaktır. Ve artık zaten iki yüz altmış yedinin üstünde haftalık kapanışları geldikten sonra üç yüz altmış yolu ve dört yüzlü rakamlar, hatta beş yüzlü rakamlar bizim için bulunmaz bir nimet olarak karşımıza çıkacaktır. Erken mi değil midir bilmiyorum ama genel itibariyle baktığımızda şirket ciddi anlamda bir potansiyel barındırdığını söyleyebiliriz. Şimdi yatırımcı ilgisine baktığımızda tarihi zirvesi şurası değerli dostlar. Yani dört Ocak, evet dört Ocak Ağustos ayı dört değil mi? Evet, iki bin yirmi üç Ağustos'ta tarihi zirvesi yaklaşık iki yüz yetmişli rakamlardaymış. E şimdi burada indikatörümüze baktığımızda tarihi zirvesi buymuş. Aslında hisse senedi fiyatı düşer iken adamlar burada malı toplamışlar, toplamışlar, toplamışlar. Yani ben sen olsak bu beş aylık altı aylık süre zarfı içerisinde bakardık, lotlarımızı satardık, çıkardık, başka bir hissede başka bir zarar ederdik. Ama adamlar hisse senedi fiyatı düşerken adamlar burada toplamışlar, toplamışlar, toplamışlar. Bakın tarihi zirvesi e, indikatörün, trendin gücü şurası. Tamam. Şurası. Ama buradan bile toplamışlar, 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 toplamışlar. Hisse senedi fiyatı ta böyle tarihi dibe kadar gelmiş neredeyse son beş aylık süre zarfının dibine.
Ama hala adamlar toplamıştı. En sonunda bakın burada yine aynı şekilde hisse senedi fiyatı düşmesine rağmen e, bizim burada indikatörümüz yoluna devam etmiş gibi duruyor. Elbette bu bir süreçtir. Bu süreç içerisinde e, buradaki e, indikatörleri okumamızın e, faydasını orta vadede çok iyi anlayacağımızı düşünüyorum. E, burada e, zaten temel analizini biliyoruz. Bir de indikatörlerden de yararlandığımızda e, işin e, tünelin sonunu ışıklı olduğunu e, rahat bir şekilde e, görebileceğiz. E, burada zaten şirketin ederi dört yüz dört yüz elli T L seviyesinde olduğunu bilebiliyoruz. iki yüz yirmili rakamlar e, bulunmaz nimetlerdir. iki bin otuzlu, iki yüz otuzlu rakamlar bulunmaz nimet olarak yarın öbürsü günün dibi olarak karşımıza çıkacaktır. Bunları mutlaka ama mutlaka ne yapmak gerekiyor? Takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Yine buradaki bir oluşumun içerisinde bir desen yapmaya çalıştığını da sizlere aktarmaya istiyorum. Şimdi Çelebi'ye bir bakalım. Çelebi'de bir çalışmamız var mıydı? Silmiş miydik? Evet. Şimdi Çelebi'ye günlük bazda bakmamız gerekiyor. Şimdi günlük bazda baktığımızda yedi yüz seksen yedi seviyesi bizim için önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Burada desen olarak yani şurada uzun vadede baktığımızda şirketin bin sekiz yüzlü rakamlara gidebilme potansiyeline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Elbette bunlar gider mi gitmez mi onu bilemiyoruz ama e, teknik anlamda baktığımızda burada desenin hedefi söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, bin yüz doksan birli seviyeler bizim için ana dirençlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi burada kısa vadede biraz dört saatlik grafiğe de bir bakalım. dört saatlik grafikte bir kırılım gerçekleşmiş mi? Hayır, şu an bir gerçekleşme durumu söz konusu yok. Burada hafiften böyle bir sanki tobo görüntüsü varmış gibi, yani bir desen çiziyormuş gibi yapabilme ihtimali var. Bu gerçekleşir mi gerçekleşmez mi onu bilemiyoruz ama öyle bir görüntü olduğunu da sizlere anlatmaya çalışacağız. Şimdi buradan hemen sanki burada bir ufaktan bir şeyler yapmaya çalışıyormuş gibi görünüyor. Evet, burada bir oluşum söz konusu olabilir. Hatta iki saatlik grafiğe baktığımızda, bir saatlik grafiğe baktığımızda bu yavaş yavaş artık e, oluşma evresinde olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki tobo görüntüsü elbette güzel görüntülerdir. E, bunların ana hedeflerine baktığımızda şimdi böyle baştan alıyoruz. E, boyun çizgisine kadar, boyun çizgisinden alıp şöyle, pardon, şunu çek. Şöyle Heh. Şurada güzel bir marj bırakabilme ihtimali var. O da bin yüzlü rakamlar bizim için hedef olarak karşımıza çıkacaktır. Burada direnç noktamız var. Bu direnç noktasını bir bilmek gerekiyor. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas bin kırk dörtlü seviyelerdedir. bin kırk dörde kadar güzel bir hacimli bir çıkış gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu olabilir Çelebi'de. Ondan sonra tekrar bir hafif bir düzeltme ve daha sonra da artık o dediğimiz e, ciddi seviyeler gerçekleşebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bunu da sizlere anlatmaya çalıştım. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.